Bu bir introdur.
Into the thick of it. Into the thick of it. Into the thick of it.
Raindrop, drop top. Raindrop, drop top. Get no cooking the hot pot.
Selamun aleyküm. Her zamanki gibi Tower of Hell çakması bir oyun demeyeceğim. Obby oynayacağız. Bugün parkurları geçeceğiz. Direkten başlayalım. Çok kolay abi. 2 dakikada geçeriz biz bunu. Geç geç geç. Bu arada istesem oyuna asla girmem ama konu siz olunca giriyoruz. Tabii ki yani. Bu arada videoyu beğendiyseniz, aslında daha videoyu bitirmedim. Niye ben bunu söylüyorum? En sevdiğim şey yere şalı bundan böyle geç. Tırıt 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 geçtim. Ova. Oyunu bitirmiştim ben bir keresinde. Zaten oyunu oynamadığım için girmem gerekirken buradandı galiba, aynen. Sonra buradandı, sonra buradandı. Sonra yine buradandı hatırladığıma göre diyecektim. Değilmiş. Buradan. Yanlış gittim. Nereden? He, buradan. Buradan. Sonra buradan, sonra buradandı. İçinde köpek. Şarkı söylemeyi çok severim ben. Aa! Ya buradan değil miydi? Nereden gitti? Ya bu taraftan. Bir dakika, ben geri gidiyormuşum, haberim yok. Buradan buraya, buradan buraya, buradan şuraya. Bu kadar abi yani. Bunu geçemeyecek ne var? Bir dakika. Ben Fishlook'ta gideceğim. Bunu ben direkt yürüyerek geçerim. Bunu parkur diye mi koydunuz gerçekten? Bunu parkur diye mi koydunuz? Bunun neresi parkur? Dümdüz gidiyorum. Şöyle yan gidelim biraz. Şu ana kadar bir kez düştüm. Ya niye benim bu ekranım öyle oluyor anlamıyorum. Fışlık açınca oluyor hep. Oba götürüyor bizi. Anam aşağı uçuyordum. Buradan buraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Ay düşüyordum.
Yine uzun bir yolun sonuna doğru gidiyordum. Ama bitmiyordu. Ben biraz parkuru geçip geleceğim. Siz bekleyin. Bye. Dur lan. Kapatamadım videoyu. Bye. Birazcık gelmeyi başardım. Şimdi buradayız. Allah. Daha çok var. Ben vallahi videoyu durduracağım. Çok fazla var. Hadi bye. Evet. Bayağı geçtim yani. Bakar mısınız arkadaşlar ya parkurun büyüklüğüne. Şimdi az kaldı park. Aa, da üst kat var. What the hell? Çok zor geçeceğiz anlaşılan. Ben şu an geri gidiyormuşum gibi hissediyorum da geri gitmiyoruz abi. Hadi gidelim. Ben yine videoyu durduracağım. Çok uzun çünkü. Bye bye. Evet, şimdi dönen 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 küplere geldik. Evet. Evet, geçmem lazım ama geçemiyorum galiba. Allah. Buradan buraya, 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 buradan buraya. <laughs> Düşüyordum. Ne kadar noobsunuz ya. Alt tarafı şuraya geçeceksiniz yani. Ne kadar noobum ya. <laughs> Geçmeye çalışıyorum. Ana, tahminlerim doğruymuş. Tahminlerim yanlışmış. Tahminlerim doğruymuş. Evet, sonunda bu yere geldim. Kayboluyor zannettim ama kaybolmuyormuş. Ben biraz geçip geleceğim. Yoksa video bir saatlik sürüyor. Kardeşlerim, ben geliyorum. Kardeşlerim, siz çok gerideymişsiniz de benim haberim yokmuş la. <laughs> En sevdiğim şey şöyle olmaları. Bu ne şimdi? Bunu parkur diye mi koydun? Parkur diye koymuş. <laughs> Ben bitirip zaten bitirmişiz ki. Anam aşağı düşüyordum. Zaten bitirdik. Video 6 saatlik sürdü. Yuh ya. Ben bu videoyu şimdi kanalıma bir saatte anca yüklenecek. Ne yapayım? Demeyeceğim. Çünkü siz de önemlisiniz benim için. İzleyin diye çekiyoruz ya. Ne bakıyorsunuz ya, sapık mısın oğlum? Heh. Aha. Bitirdim. Bana bana bam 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 bam. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmazsanız, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben oynarken çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz beğenebilirsiniz. Neyse, bay bay.